Gezegenimize verdiğimiz zararlar konusunda daha çok sanki düşündüğümüz bir dönem de oldu.
Sizin bu konuya ne kadar ilgili olduğunuzu da ben biliyorum. Ya yıllardır. P and G iki bin birde Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksinin kurucularından. Ben Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim. P and G'yi tanıtıyorum. Bütün sorular istisnasız neredeyse çevreyle ilgiliydi. beş ile on iki yaş arası çocuklarına düzenli spor yaptıran her anne olimpik anne türü olsun.
Evet, ben de olimpik anneyim dedi. <laughs> Çünkü
Şirket olarak annelerin sponsoru, sporcuların değil. Büyük şehirde on çocuktan sadece biri düzenli spor yapıyordu. Biz dedik ki bunu dört yılda onda dörde çıkaralım. Şu anda otuz dört tane sporcu ve annesinin destekçisiyiz. Bunların da yüzde yetmişi Tokyo'ya gitme hakkı kazandı.
merhabalar. Bugün P and G Türkiye C E O'su sevgili Tankut Turnaoğlu ile beraberim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şelale Hanım.
Bir buçuk yılı geçti. Ee, davranışlarımız değişti, tüketim alışkanlıklarımız değişti. P and G gibi şirketlerin e, hepimizin evine giren ürünleriniz var. Dolayısıyla siz e, barometre gibisiniz. Çok e, tüketici davranışlarını, e, satın alma alışkanlıklarını çok iyi herhalde e, görüyorsunuz. Neler oldu?
Biz ilk hafta itibarıyla, yani dediğim Mart'ın on ikisi haftası, haftalık bir ölçümlemeye başladık. Bunu yaparken e, Avrupa'nın bir parçası olduğu için Türkiye'de dokuz ayrı şehirde birden oldu. Yani bazı şeyler çok hızlı değişti. Yani Türklerin açıkçası hijyene olan şeyi Avrupa'nın önüne bile geçti. <laughs> Hijyen odaklılığı. İkincisi, evlerde yemek yemeye başladığımız için daha fazla e, bulaşık deterjanlarının satışı arttı. Ama dışarıya daha az çıktığımız için bizim jilet satışlarımız düştü. Yani insanlar <laughs> daha az işe gider olduğu için e, biraz tıraş sıklığı azaldı.
Azaldı. O, onu daha daha rahat bir ortam.
E,
<laughs> Kameraları kapatıyorsun Zoom toplantılarda.
evet, evet doğru, o da var.
Dolayısıyla
Yani e, bu, bu arada şampuan da bir dönem negatif etkiledi. Ama e, geçen yaz eski normale dönmüştü. Neredeyse, özellikle e, kendine bakım diyeyim. Ama bu tekrar tabii kışta e, bir kapanma, bir açılma e, çok etkiledi ve işi yönetmek de zorlaştı. Çünkü tedarik zincirleri böyle yani bir ay kapansın, bir ay açılsın diye yapılmıyor. Ya da işte beş gün açık olsun, iki gün kapalı olsun diye düzenlenmediği için e, tabii bizim ürünlerimiz çok bozulan ürünler olmadığı için biz yine iyi yönettik diye düşünüyorum ama ben gıda sektöründe olanlara Allah kolaylık versin dedim.
tabii
Yani bozulabilen ürünler için zor bir dönemdi.
o çok daha zor.
Ama altından kalktı herkes. Hatta şöyle kalktık. Ee, biz Avrupa'da tedarik zincirinin kırıldığını gördük. Ve burada Türkiye'deki fabrikalarımızdan Avrupa'ya daha fazla ihracat yapar hale geldik.
Çünkü orada bazı fabrikalarda yüzde kırka elliye yakın e, insanların işe gidememe sorunu ortaya çıktı. Özellikle ilk dalgada.
Avrupa'da özellikle.
Avrupa'da biraz yaş daha yüksek, hem hastalık riski daha yüksekti.
Tabii ki.
Hem de dendi ki belli kronik hastalıklara sahip olanlar fabrikalara gelmesin, evde otursun. Ama Türkiye'de biz hiç yüzde on on beşi geçmedi. Daha genç bir e, çalışan nüfusumuz var buradaki fabrikalarımızda. Üretimimizin üçte birini ihraç eder noktaya geldik.
Yani aslında pandemiden böyle bir e, avantajlı durum da ortaya çıktı Türkiye açısından.
Yani Türkiye'nin bence biraz o anlamda Avrupa için önemi ortaya çıktı. Yani tedarik anlamında.
Hep söylediğimiz şey e, Türk C E O'lar, Türk yöneticiler, Türk çalışanlar çok daha esnek. Hemen B planları ortaya çıktı anladığım kadarıyla. Siz hemen e, o pazarlara hemen saldırdınız yani P and G Türkiye mesela.
Evet, evet. Yani hızlı tabii, evet. Yani bu evet bizim herhalde göçmen, biraz göçmenliğimiz var biliyorsunuz. Türkler Orta Asya'dan buraya göçmüşüz. İstanbul'un yüzde sekseni göçmen. Hepimiz farklı şehirlerden buraya geldik. Öyle olunca ne oluyor? Biraz daha şartlara hızlı adapte oluyorsunuz. Biraz da yılmazlık da hep konuşuluyor son günlerde. Yani bu başa-, başarısızlıklardan hemen <laughs> bir çıkış yolu bulabiliyorsunuz.
Yılmıyor hiçbir şeyden.
Tabii bizim eksik yönümüz ne dersiniz? Biz de orta ve uzun vadeyi çok Almanlar, Avrupalılar kadar iyi planlayamıyoruz.
Ama şimdi artık e, konuşuluyor.
Onu da öğreniyoruz.
Hayır, ayrıca artık herkes konuşuyor e, ki e, artık uzun dönemli planlama yapılmayacak dönemlere mi girdik?
<laughs>
Yani nedir, siz hala on yıl planlama yapabiliyor musunuz?
Yani on yıl planlama tabii yapılıyor.
Yoksa?
Yani şeyin bir lafı var. Eisenhower, İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika'nın başkomutanı, sonra da başkanı oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaptığı bir şey var. Ben bunu, arkadaşlarıma hep bunu söylüyorum. İlk önce İngilizcesini söyleyeyim. Plans are useless, but planning is essential. Yani planlar hiçbir işe yaramaz ama planlama çok önemlidir.
Ama planlama çok önemli.
<laughs> Yani bir planlama yapmanız gerekiyor.
Evet, değil mi?
Ama o planlamanın dışına çıktığınızda da hızlı adapte olmanız gerekiyor. Burada işte Türkler e, ön plana çıkıyor.
Çok iyi.
Bizim de yurt dışında yani gittikçe artıyor Türk yönetici sayımız. Şirket içinde de ben diğer yabancı şirketlerin de merkezlerinde görüyorum.
Özellikle şu son bir, birkaç yılda çok arttı, değil mi?
E, evet, yurt dışına gitme talebi de arkadaşlarımızın gittikçe artıyor.
Gitme.
Yurt dışında yaşama, deneyim sahibi olma. E, Avrupa'nın da biraz daha yaşlı bir nüfusu olduğu için Türkiye'nin eğitimli nüfusunu açıkçası çekiyor yavaş yavaş.
Bizim çok ihtiyacımız olan nüfusun gitmesi bizim işimize yaramıyor aslında ama Avrupa herhalde çok peşinde, değil mi? Eğitimli, işine çok hakim.
Çok çok peşinde, peşinde. Yani buradaki ama günün birinde ben e, fırsat olduğunda o arkadaşlarımızın o deneyimleriyle gelip Türkiye'de de çok başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Döneceklerini düşünüyorsunuz yani.
E, ben yani kendim öyle, ben altı tane ülkede çalıştım ama sonunda yine Kürkçü dükkanına döndük.
Döndünüz, doğru.
<laughs> Gönlü herkesin yine burada. Yani Türk nerede olursa olsun Türkiye'de olmak ister.
Peki iki bin yirmi ikiye doğru gidiyoruz. Nasıl görüyorsunuz? Sizin e, satışlarınız e, Arttı herhalde, değil mi? İyi bir yıl geçiriyorsunuz her şeye rağmen.
Yani evet, ortalamaya bakarsak doğru artış var.
Çünkü ihra- bir de ihracatınız galiba.
İhracat var. İhracatta yüzde yirmi bir artışımız var. Yani bu yüz milyon dolarken yüz yirmi milyon dolar mertebelerine çıktı. Doğru. on ülkeyken yirmi ülke oldu. Ee, iç piyasaya bakarsam e, T L bazında bir çift haneli, yüksek çift haneli diyebileceğimiz bir artış var. Ama tabii enflasyonla bakarsanız aşağı yukarı dengeli diyebiliriz.
Evet.
Şu ama e, ileriye dönük biraz daha umutluyum. Niye de umutluyum derseniz e, bence bu aşılama çok önemli. Ve aşılamanın hızlanması e, Türkiye'nin ekonomik olarak da e, çok daha hızlı toparlamasını sağlayacak. Ben tahmin ediyorum e, Eylül itibarıyla e, daha normal bir döneme geçeceğiz.
Pandemi sırasında bizim e, yeşil e, ekonomi, e, farkındalığımız, e, dünyaya verdiğimiz, gezegenimize verdiğimiz zararlar konusunda daha çok sanki düşündüğümüz bir dönem de oldu. Bu arada biliyoruz ki bütün şirketler de e, işte açıklıyorlar e, hedeflerini, karbon ayak izini azaltmak konusunda. Genelde bir böyle e, iki bin ellide sıfır e, emisyon hedefi var.
Evet.
Ama o yetmiyor anladığım kadarıyla. Şimdi e, aktif öne çek, işte öne çekmek e, konusu bayağı bir e, şey oldu.
iki bin elliyi öne çekiliyor şu anda. Öne çekiliyor.
Sizin için e, nedir durum? Yani sizden de böyle bir şey var tabii ki.
Evet, öncelikle soru için çok teşekkür ederim. Sizin bu konuya ne kadar ilgili olduğunuzu da ben biliyorum. Ya yıllardır Türkiye'de belki çok daha az insan bunu konuşurken siz hep bu sürdürülebilirlikle ilgili <laughs> ekonomide her zaman
Vallahi ekonomi sayfalarında aynen. Yani her zaman e, çevre konularına, sürdürülebilirlik e, konularına önem verdim.
önem verdiniz.
Çok sevilen, beğenilen haberler değildi biliyorsunuz yani. Ama her zaman bunu ne kadar ısrarla ben yazdım, her zaman yazdım.
Evet, evet. Ama ısrarla yaptınız.
Çok önemli, işte ne kadar önemli olduğunu gördük. Şimdi yüzde beş karbon ayak izi azalmış fakat en büyük korku bunun hiçbir şeyi ifade etmediği, hemen alışkanlıklarımıza geri döneceğimiz.
Evet, yani demin ki konuştuğumuz gibi şimdi eski normale aşılar sonrası yaklaştığımızda bu tabii bu yüzde beş hiçbir şey anlam ifade etmeyecek.
Dolayısıyla
Şöyle bir fırsat var e, bence önümüzde.
etmeyecek, etmiyor da.
Yani biraz da bu pandeminin tabii bir sürü negatifi oldu. Bir sürü can kaybettik. Yani hepsine de e, nur içinde yatsınlar diyelim, ışıklar içinde yatsınlar ama kazanımları da var insanlığa diye düşünüyorum. E, biri bence sağlık anlamında çığır açan buluşlar olacağını düşünüyoruz. Çünkü büyük yatırım yapıldı. Bir diğeri de çevre. Ki çevrenin de sağlığa katkısı var. E, bunun e, aslında yani benim içinde çalıştığım şirket P and G iki bin birde Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksinin kurucularından, yani iki bin birde aslında bundan aşağı yukarı yirmi sene önceden bahsediyoruz. Yani neredeyse sizin de aslında Türkiye'de bunu dillendirmeye yeni başladığınız dönemde Amerika'da da yeni başlamıştı bu hareket.
Evet, tam o yıllar, aynen. Tabii ki.
Bu endeksi kuruculardan biriyiz. Sonra Türkiye'de Sürdürülebilir Kalkınma Derneği'nin kurucularından biriyiz. Şimdi bu biraz daha köşede olan şey, işte acaba sıkıcı mı oluyordu dediğiniz şey çok daha merkeze geliyor.
Tabii.
Arkasında bence iki güç var. Biri pandemiler, bir de özellikle gençler. Ve gençlerin bu konuya ilgisi pandemiyle değil, çok daha öncesinde başladı. Bunu ben şöyle bir anımı anlatayım. Ben iki bin on üçte Türkiye'ye bu göreve geldim. İşte biz direkt üniversitelerden direkt şirkete eleman alan ve içimizde yetiştiren bir kültürümüz var. Ben Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim. P and G'yi tanıtıyorum. İşte şöyle kariyer, böyle kariyer. Ben zannediyorum ki soru cevapta üniversiteliler işte P and G'de biz beş sene sonra ne yapabiliriz? Olsa. Bütün sorular istisnasız neredeyse çevreyle ilgiliydi. Head and Shoulders'ın e, şeylerini ne yapıyorsunuz? Bunlar dönüştürülebilir mi? İşte ambalajları.
Ambalaj kapaklarını.
O zaman Duracell pillerimiz vardı. Duracell pilini nasıl yok ediyorsunuz? E, ben bunu açıkçası o zaman çok hazırlıklı değildim kendi sunum itibarıyla. Ama biz de yıllar içinde kendi bütün iletişimimizi buna kaydırdık. Özellikle çalışanlar için çok önemli, genç çalışanlar için çok önemli olmaya başladı.
Tabii.
Bizim de iki bin otuz hedeflerimiz var ve bunların paydalarının en önemlilerinden biri çalışanlar. Biz çalışanların kendi iş planlarına bunu bir e, örnek ola, e, hedef olarak koyuyoruz. Yani bir iş hedefi gibi. Sürdürülebilirlikle ilgili de hedefleri var.
Her çalışanın bir hedefi oluyor.
Her çalışanın. Yani eğer marka yönetiyorsa o marka yöneticisinin sürdürülebilirlikle ilgili bir iletişim veya uygulama yapması lazım. Tedarik zincirinde ise yine e, yeşil lojistik dediğimiz biliyorsunuz bir konsept var. Yani burada e, en çok karbon izinin olduğu yerlerden biri de tedarik zinciri. Onların öyle hedefi var. E, satışta yine aynı şekilde satış operasyonu ile ilgili nasıl daha dijital hale getirebiliriz? Yani bütün bu bunlar içselleştirmeye çalışıyoruz çalışanlar.
Gençlerden bahsediyoruz. Öyle süslü püslü ambalajların değil de çevreyi gerçekten koruduğuna inandığı, yüzde yüz dönüşen e, ambalajların içindeki ürünlerinizi alacak. Yani diğerlerini almayacak, bir de sizi suçlayacak. Dolayısıyla aşırı da bir şey baskı geliyor yani e, şeyden, gençlerden, değil mi?
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Ve e, doğru da bir baskı. Yani bence bu e, kurumların üzerinde olması gereken bir baskı. Çünkü sonuçta onlar şunun bilincinde, biz bugünün kaynaklarını hor kullanırsak gençlere daha az kaynak kalacak kendilerine.
Tabii. Bir taraftan çevreyle ilgili konular çok önemli. Diğer taraftan da e, işte sporda neler yaptığınız, e, Bulunduğunuz ülkedeki e, gençlere nasıl katkılarda bulunduğunuz çok önemli. Şimdi olimpiyatlar yaklaşıyor e, ve e, sizin ben Olimpik Anneler projenizi başından beri takip ediyorum. İlk basın toplantısını.
Evet, olimpik annelerimizden birisiniz.
Aslında olimpik anneyim ben de, evet, çünkü benim oğlum da beş yaşından beri işte önce yüzdü, lisanslı yüzücüydü.
<laughs>
Sonra basketbol oynuyor, hala devam ediyor. Gerçekten e, sporun içinde ve e, disiplinli bir şekilde bunu götürüyor. Biz de onun en büyük destekçileriyiz, anneler, özellikle anneler. Babalar da tabii ki de. Dolayısıyla yani şey çok güzel.
Annelerin yeri ayrı.
O,
Tanımımız da aynen bu, biliyor musun Şelale Hanım? beş ile on iki yaş arası çocuklarına düzenli spor yaptıran her anne olimpik anne. İlle çocuğun olimpiyata gitmesi değil.
Değil, değil mi? O yüzden siz bana öyle dediğiniz zaman P and G'den bir mektup aldım.
Yani <laughs>
Siz de olimpik annesiniz dediğinde kendime hiç öyle bakmamıştım. Evet, yani doğru. Ben, ben de çocuğum için e, acayip derecede mücadele veriyorum. Yani spor e, sevsin, sporu sevsin diye.
spor kültürü olsun.
Evet, ben de olimpik anneyim dedi. <laughs>
<laughs> Çok doğru. Düzenli spor. Çünkü yani teşekkürler tekrar bu konuyu gündeme getirdiniz. Çünkü bu benim de çok kalbime dokunan bir hareket.
Bir proje mi?
Yani bir sürü sosyal sorumluluk yapılıyor, yapılıyor ama ben kendi hayatıma bakıyorum. Ben de yani on sekiz yaşına kadar düzenli spor yapabilme imkanım oldu. Basketbol oynadım. Ama ben beş yaşında başlamamıştım. Yani daha on bir on ikilerde başlamıştım. Çünkü yani ailelerin ilgisi o zaman farklıydı.
Tabii tabii, şimdi çok gelişti, çok.
Yani hatta kaçarak, kaçarak ben hiçbir maçıma babamın geldiğini bilmem. Ki ben kulüpte de oynadım, okulda da oynadım. Bugün bile iş hayatımda o gün kazandığım, profesyonel bir basketçi olmadım belki. Yani en fazla ikinci ligde oynadım. İkinci ligin seçmelerinde.
Ya o da çok önemli yani. E,
İkinci ligin seçmelerinde ama yani birinci lig, milli takım falan üniversiteye gelince hepsi bitti ama bugün bile şeyi bence takım çalışmasının önemini, disiplinli olmayı, e, kazan, yılmazlık dediğimiz yani kazanmayı ama kazanmanın eşleniği olan kaybetmeyi orada öğrendiğimi düşünüyorum.
evet, evet.
Yani küçük yaşlarda bunu düzenli olarak yapınca e, o nedenle yani bizim çocuklarımızı spor yaparak yetiştirmemiz onları geleceğe, yani olimpiyat sporcusu olmasa da, profesyonel sporcu olmasa da çok iyi hazırladığını düşünüyorum.
Nereden nereye geldi? Onu da bize bir anlatır mısınız?
Tabii.
Kaç olimpik anneye ulaştınız? Aslında çarpan etkisiyle çok olimpik anneye ulaştınız da bir de böyle somut olarak dokunduğunuz anneler var, değil mi?
Tabii biz e, biliyorsunuz bunun e, televizyon iletişimini de yapıyoruz. Yani bunu saydığımızda o on milyonlar oluyor.
Değil mi?
Ki şu anda bir tane yayında olan filmimiz var.
Evet, evet.
Tam e, annem için umutla Tokyo'ya e, kavramı altında İbrahim Çolak, dünya şampiyonu jimnastikçimiz ve annesi Sultan Çolak. Onların hikayesini biz şu anda filmleştirdik.
Ya ne kadar güzel, harika.
Burada bir, yani bir sürü hikaye var. Özellikle geçen sene tam olimpiyata hazırlanacakken bir anda olimpiyatların iptal edilmesi bile bir aslında bir dram.
Çok.
Şimdi oradan tekrar kendilerini bu seneki, yani bir sene, seneki olimpiyata hazırlamaları, e, bunun biraz hikayesini anlatıyor ama tabii hikaye aslında burada başlamıyor. E, on beş seneye geriye gitmek lazım. Yani İbrahim beş yaşındayken annesi Sultan Anne, Sultan Çolak onu e, e, salona götürüyor, getiriyor. Yani beş yaşında çocuğun, değil mi? Siz de onu yaşadınız. Kendi başına bir yere gitmesi mümkün değil.
Çok küçük yaşlar, çok.
O yüzden anne, biz daha annelerin sponsoruyuz hep bu olimpiyat <laughs> şirket olarak annelerin sponsoru, sporcuların değil, annelerin ama dolaylı olarak da
Hep anneleri destekliyorsunuz. Çünkü değil, evet. İşte bu o kadar güzel ki yani anneleri desteklemek, yani siz çok güzel bir bakış açısı getirdiniz P and G olarak. O yüzden hani dediniz ya benim kalbime dokundu. Açıkçası bizlerin de kalbine dokundu. Çünkü eğer anneler o çocuklarını teşvik etmezse, destek olmazsa onların o sporu yapmaları çok kolay değil. Türkiye'de daha da zor, yani imkanlar da kısıtlı.
tabii.
İnanın ki hepimiz biliyoruz yani o imkansızlıklar içerisinde antrenman yapmak için
Yani her, özellikle büyük şehirlerde, şimdi siz nereden nereye geldik diye sordunuz. Biz ilk araştırmamızı iki bin on dörtte yaptık. Orada şunu gösteriyordu. Büyük şehirde on çocuktan sadece biri düzenli spor yapıyordu. Biz dedik ki bunu dört yılda onda dörde çıkaralım bu farkındalık kampanyasıyla. iki bin on sekizde yine ölçtük. onda dörde çıkaramadık ama onda ikiye çıkardık. Şimdi iki bin yirmide bunu ölçecektik ama olimpiyatlar ertelenince iki bin yirmi bire erteledik. Şimdi Eylül'de tekrar ölçeceğiz.
ne, ne çıkacak tahmin ediyorsunuz?
Valla ben onda ikinin de üzerine çıkacağını düşünüyorum ama tabii bir pandemi dönemi var. Bu pandemi döneminin biraz dışında tutmak gerekecek. O nedenle biraz daha öteledik araştırmamızı. Çünkü pandemide tabii kimse düzenli spor yapmak çoğu çocuk için. Aslında biraz şunu da gördük. Düzenli sporların geriye gittiği bir dönemde aslında çocukların yaşamla olan bağlantıları da zayıfladı. Bunu da hissediyoruz. Hepsi evde. Yani çok zorlandılar. Aslında en çok onlar zorlandılar.
Gerçekten çok, evet, çocuklar hakikaten.
Belki çocukluklarını yaşayamadıkları bir dönem oldu. Ama buradan çıkışın içinde de bence yine tekrar daha da böyle iştahlı bir şekilde düzenli spora dönmeleri var. Yani annelere
Bir de siz hiç bu dönemde de desteğinizi bırakmadınız. O önemli bir şey. Hep desteklediniz değil mi?
hep destekledik. Şu anda otuz dört tane sporcu ve annesinin destekçisiyiz. Bunların da aşağı yukarı hala devam ediyor ama yüzde yetmişi Tokyo'ya gitme hakkı kazandı. Biz iki bin on yediden beri onların destekçisiyiz. Yani aşağı yukarı dördüncü yıldayız. Yani neredeyse yüzde yetmişinin bu ekibin Tokyo'ya gitme hakkı kazanması acaba kendi adımıza bizi çok mutlu ediyor. Gençler, özellikle kızlar görüyoruz yani jimnastikte, şeyde, e, eskrimde.
Evet. Bayağı da çok güzel de madalyalar geliyor yani inanılmaz.
Yani bir tane şey var, modern pentatlon'da bir kızımız var, İlke Özyüksel. Biz baştan beri onunla e, beraberiz. Annesi mesela e, E, gözlerini görmeyen bir annesi var. Ama annesi o halde bile ona olan enerjisini, desteğini öyle başarılı şekilde vermiş ki biz de bunu da filmleştirdik, hikayeleştirdik.
Ya çok güzel. İlke'nin, İlke'nin e,
YouTube'da da var. İlke ve annesi ki ilk bizim olimpik annelerimizden.
desteklediğiniz sporculardandı.
Ee, ve İlke de inşallah modern pentatlonda tekrar gidecek ve Avrupa şampiyonu oldu bu dönemde de.
Müthiş bir şey.
Yani gencecik bir kız.
İlke, evet, şimdi e, olimpiyatlarda da ben eminim ki çok güzel, başarılı sonuçlar elde edecek.
Ben şuna da çok inanan biriyim. Ee, yani bu tip hareketler bir sene iki sene yapılıp bırakmamalı. Yani bizim gibi şirketlerin bunu sürdürülebilir halde yapmaları gerekiyor. Çünkü o zaman etkisi oluyor.
Siz buna bir şey koymadınız mı Tankut Bey? Biz bunu atıyorum iki bin yirmi beşe kadar demiyorsunuz değil mi? Sürekli. Yani
Ya biz iki bin yirmiye kadar demiştik iki bin on üçte.
ne zaman demiş? Ha, iki bin on üçte iki bin yirmiye ama
Şimdi uzattık iki bin yirmi sekize kadar. Çünkü bizim olimpiyat sponsorluğumuz, dünyada biz olimpiyata destek veren on iki büyük şirketten biriyiz. Yani o iki bin yirmide bitiyordu. Biz bunu ama iki bin on üçte başladığımızda Türkiye'de İstanbul'da iki bin yirminin İstanbul'da olma ihtimali vardı.
evet, evet, ah.
Biz ona aslında bunu hazırladık.
Ah, ne kadar güzel olacaktı.
Ama sonra dedik ki tamam Tokyo'ya biliyorsunuz kaybettik ama dedik biz olsun bunu yine yapalım.
Kaybettik aynen.
Yani bir gün nasıl olsa bu olimpiyat Türkiye'ye gelir.
Sloganınız da çok güzel. Umutla Tokyo'ya.
Evet, annem için umutla Tokyo'ya. Ee, Procter and Gamble P and G de anlaşmayı iki bin yirmi sekize kadar uzattı. O yüzden bütün dünyada.
Bütün dünyada değil mi?
Yani önümüzde Paris Olimpiyatları var ki o bize de çok yakın. Umarız bir daha bir pandemi gibi olmaz da yani yakın olduğu için gitme imkanımız olabilir iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi sekizde Los Angeles, Amerika.
İnşallah ve çarpan ve biz de katlarız e, sporcularımızı, yani sayımız.
Yani mesela şunu söyleyeyim, şu anda iki bin yirmi bire gidemeyen, iki bin yirmiye gidemeyen ama iki bin yirmi dörde gidebilecek triatloncularımız var. Biz onların da destekçisiyiz. İkisi şu anda Oral-B markamız Triatlon Federasyonu'nun destek veriyor. İki tane triatloncumuz şu anda İspanya'da çalışıyor. iki bin yirmi dörde hazırlanıyor.
Ya müthiş.
İlk, ilk olacak triatlondan gönderebilirsek.
Ya müthiş gerçekten. İşte belki hiç böyle bir fırsat olmayacaktı.
Evet.
Şirketler birazcık buralara.
Çok başarılı bir federasyon başkanımız var. Bu arada triatlon, onu da e, Bayram Bey. Yani çok vizyoner. Yani böyle hakikaten spor adamları e, bana da ilham veriyor.
Tankut Bey, işte federasyonda da gerçekten bize umut veren, güven veren isimler olmalı. Bu tarafta da şirketler gerçekten canla başla destek çıkmalı. Hani şey, potansiyel yüksek.
Yüksek.
Türkiye'nin gençlerinde potansiyel yüksek. Onların böyle minicik bir e, kıvılcıma ihtiyacı var. Yani böyle küçük küçücük destekler
Yani, evet. Yani dünyayla yarışmak için hazırlar ama o e, dünyayla yarışabilecekleri onlara göstermek gerekiyor. Şimdi bu triatloncularımız İspanya'da dünya şampiyonu triatloncularla çalışıyorlar.
yapabilecekleri.
Şimdi onları görüyorlar.
Ne kadar önemli değil mi?
Yani görgü de önemli.
Evet.
Son dönemde devletin de kaynak olarak yani eskiden karşılaştırılamayacak kadar biliyorsunuz tesis var.
Ee, ben Samsunluyum.
En büyük sıkıntı oydu.
Mesela Samsun'a her gittiğimde şaşırıyorum.
Hı hı.
Samsun'da inanılmaz bir spor şehri olmuş durumda.
Hiç öyle değildi değil mi yani sizin döneminizde?
Yani biz küçüklüğümüzde biz orada tenis kortu yoktu. Bir tane vardı. O da bir otelindi, içine <laughs> giremezdik.
Tabii.
Şimdi tenis kulübü var. Onun dışında Samsun'da Sahalar Olimpiyatı yapıldı. Bütün olimpiyat gibi bütün tesisler yapıldı. Samsun bir örnek. Belki yani bunu çoklayabiliriz.
Sizin biraz e, sporcu geçmişinizin olması da aslında projeye çok önemli bir dokunuşu olmuş sanki. Öyle hissediyorum yani o.
İnsan tabii şeye yakın olduğu alanda bazen duygularını da daha iyi, e, duyguları ve şeyleri daha güçlü oluyor, içgüdüleri.
Tabii.
O içgüdüleri şimdiye kadar spor açıkçası e, bize çok katkı yaptı şirket olarak da. Çünkü sporun şöyle bir birleştirici ve iyileştirici gücü var.
Onu görüyorsunuz işte, evet.
Yani Türkiye gibi e, hatta dünyada şu anda keskin ayrımlar olan, özellikle siyasi alanda ayrımlar olan e, ülkeler aslında birleştiren bir şey spor. Ben bunu mesela dört yıl Belçika'da yaşadım. Belçika'nın kuzeyi ile güneyi iki ayrı ırktır. Yani Valonlar ve Flamanlar. Bunlar her konuda tartışırlar.
Ama sporda?
Ee, ama onları tek birleştiren şey futbol.
Futbol.
Belçika'nın futbol takımının durumu. Bir de kral. Belçika'nın <laughs> kralı. Yani her ülke aslında bu sporun iyileştirici ve birleştirici gücüne kullanmalı.
Birleştirici gücü çok önemli.
O yüzden olimpik hareket çok önemli.
Acaba diyorum bir konu daha var. Çok e, gerçekten çok beğendiğim bir proje. Gıda Kurtarma.
Hmm.
E, Gıda Kurtarma Derneği ile sizin markalarınızdan biri işbirliği yaptı. E, sonuçlarından biraz bahseder misiniz? Şimdiden bile çok önemli sonuçlar çıktı. Yani aslında burada müthiş bir gıda var. Burada açlar var. Onlar çöpe gidiyor, israf ediliyor. Biz aslında kurtarabilsek yani ne kadar çok sorunu çözeceğiz. Bütün dünyada.
Evet, aynen, yani çok güzel ifade ettiniz.
Sadece Türkiye'de değil.
Biz bu alana açıkçası ben şirket olarak geç girdiğimizi düşünüyorum. Ee, biz geçen sene bunu tam pandemi döneminde Fairy'nin onuncu yılını anlamlı bir şeyle e, değerlendirelim dedik Fairy markamız. Yani burada biz şunu gördük açıkçası yaptığımız ev incelemelerinde çok fazla bu tabaklarda artıklar kalıyor.
Ya evet.
Ve biz bunu biraz da rakamlara baktığımızda, bu alandaki Türkiye'deki farkındalığa baktığımızda bu alanın çok işlenmediğini gördük. Aslında bizim kültürümüzde çok var. Yani yediğini israf etme. E, sofradan tabağındaki her şeyi bitirerek kalk. Ve bunu da en iyi Ramazan döneminde aslında bu biliyorsunuz. Ramazan biraz da yani israfı da önleme ama aynı anda da akşam yemeklerinin de daha dolu dolu yendiği.
Biraz düşünme, evet.
Yani hem israfı sebep olacak çok şey var ama israfı önle gibi mesajların da verilebileceği bir dönem diye. E, bu sene değil bir önceki sene Ramazan'da e, Gıda Kurtarma Derneği ile bir araya geldik. Gıda Kurtarma Derneği de Türkiye'de yeni bir dernek ama dünyada bu alan çok eski. Çünkü e, bütün dünyada gıdanın neredeyse üçte biri, Türkiye'de buna dahil, çöpe gidiyor.
Çok inanılmaz korkunç bir rakam yani.
Bunu çözsek dünyada aç kalmayacak.
Kesinlikle ve burada bazı lojistik sıkıntılar var. Yani Gıda Kurtarma Derneği de şunu yapıyor. Mesela bir markette son kullanma tarihine çok yaklaşmış, iki üç gün kalmış ürünleri oradan alıp ihtiyacı olanlara kendi lojistik altyapısıyla ulaştırıyor. Database ile ulaştırıyor. Biz onların lojistik altyapısı sadece Marmara'yla sınırlıydı. Biz onları Ege ve Akdeniz'de açılma için lojistik destek verdik. Yani Fairy'nin yaptığı bu aslında.
O kadar önemli bir destek ki aslında çok önemli bir destek yani.
Ama üç yüz bin kişiye giderken şimdi altı yüz bin kişiye gidiyorlar. Yani bu da neredeyse milyonlarca lira daha fazla gıda kurtarma anlamına geldi. Ee, ama dünyada bu, Türkiye'de bence bu farkındalığı sağlamaya başladı ve gittikçe bir öncelik haline geldi. Hatta bu sene Sayın Emine Erdoğan da bunu bir öncelik olduğunu, yani gıdanın özellikle, zaten kendisi sıfır atığın biliyorsunuz çok güçlü bir e, sözcüsü, destekçisi.
Evet, sıfır atık konusunda destekçisi, sözcüsü.
Ne yaparsak yapalım bir senelik, iki senelik değil. Yani on senelik, on beş senelik yapmak lazım ki e, tam olarak e, etkisi e, artarak, yani bir kar topu gibi artarak devam etsin. Yoksa P R kampanyası olup geçiyor. Yani bunu bir platform olarak devam etmek istiyoruz.
Aynen. Uzun süreli yapmak lazım.
Bu da Olcay Silahlı bu arada, bu Gıda Kurtarma Derneği'nin başkanı.
Evet, bir, bir, bir araya gelmiştik, hatırlıyorum.
Ee, bir araya gelmiş. Zaten o Türkiye'de e, hatta yurt dışında en vizyoner gençler olarak dünyada bir Birleşmiş Milletler'in yaptığı bu tip şeylerde ön plana çıktığı için ben öyle ismini duymuştum.
Wow. Buradan sevgili e, Olcay'a da selamlarımızı iletiyoruz.
Sonra da güçlerimizi bir araya getirdik.
Gerçekten yap, yaptığı çok kıymetli.
Evet, yani böyle şeylere de ihtiyacımız var. Vizyoner S T K liderlerine de.
Ve işte bunun sonucu da sosyal etkisi çok güçlü.
Güçlü oluyor.
E, işler, projeler çıkıyor.
Güçlü de medya desteği aldık. Onu da söylemek isterim. O dönemde yani medya, medyada bu açıkçası böyle bir konunun önünü açtılar.
Herkes bunu destekler ya, bu o kadar önemli ki. Destekçisi oldu değil mi? Yani desteklediler şey.
Gönülden destekçisi oldular.
Tankut Bey, çok teşekkür ediyorum. Geldiniz e, bu güzel sohbet için. Size çok teşekkür ederim. Bol şans diliyorum Tokyo Olimpiyatlarında bütün sporcularımıza ve size de e, desteklediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet, umutla Tokyo'yu bekliyoruz. Bence yeni dönemin de bir habercisi olacak. Yine spor ve güzel geçen bir olimpiyatlar diyorum.
Ne güzel. Daha çok gencimizi teşvik edecek diye mutlu oluyoruz. P and G Türkiye C E O'su sevgili Tankut Turnaoğlu konuğumuzdu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz tekrar. Hazır bu güzel programı izlemişken kanalıma abone olursanız sevinirim.